Muğla'nın Bodrum ilçesinde yakıt ikmali için marinaya yaklaşan teknede meydana gelen patlamada üç kişi yaralandı. Bodrum Marina'ya saat sıfır dokuz otuz sıralarında yakıt ikmali için yaklaşan teknede henüz belirlenemeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Patlamada yaralanan üç kişi ambulansla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların tedavisinin sürdüğü bildirildi. Patlamaya ilişkin inceleme başlatıldı. Bodrum'da üç kişinin yaralandığı motoryattaki patlamanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde tekne kaptanının halatı çözüp motoru çalıştırmak için içeriye girdiği, ardından patlamanın meydana geldiği anlar yer aldı. Patlamanın hemen ardından kaptanın yaralı halde dışarıya çıkmaya çalıştığı, bu sırada marinada görevli personelin yangın tüpleriyle alevlere müdahale ettiği görüldü.